Bence gidelim. Gelmişken bakalım içeride neler var.
Oğlum içeride sakatlanmayalım.
Bir şey olmaz oğlum, iki adam baş başa çıkmış yani.
<laughs> Ya iki adam.
Bu saatte, bu saatte kim olacak dışarıda?
Oğlum vallahi çok karanlık ya.
Kimse olmaz oğlum, gel ya, korkma şimdi. Hadi.
Mal.
Boşuna gelmek buraya.
Baksana orada biri var lan. Ne yapıyor?
Kardeş, burayı nereye çıkıyor?
Oğlum adam kafasını duvara vuruyor. Sen nereye gittiğini soruyorsun.
Kardeş. Oğlum. Mal mı bu ya?
Kardeş.
Kardeş yapma. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum. Oğlum. Şu neydi lan?
Oğlum bu nedir lan?
Yok.
Sana buraya gelmeyelim dedim oğlum, ne yaptın lan?
Yok.
Ana. Allah'ım.
Ortalıkta yok.
Oh.
Yolu göster kardeş.
Oğlum birisi dokundu. Aa, amanı. Oğlum kalk gidelim buradan lan. Kalk. Kalk oğlum kalk.
Oğlum çocuk yok.
Oğlum bak.
Gel bakalım sonra gideriz. O tarafını göster değil mi lan?
Oğlum gel ya, şimdi üstümüze atladı.
Oğlum gel lan. Şuradaydı.
Yok işte oğlum.
Şuradaydı.
Zaten burası hayaletliymiş. Burada bir çocuk ölmüş dediler.
Ya nasıl vurdu bizi?
Yürü gidelim, koş koş. Oğlum neydi o lan?
Yorulduk ya. Yürüyelim daha ya.
Yürü gidelim şu adamı bulalım, koş. Oğlum geldik mi acaba?
Buralarda dediler ya.
Burada dediler, bak şuradan böyle.
Işık aç bence, bakınalım buralarda ev olmalı.
Dur bir. Bak ses de geliyor şuradan, gel bakalım. Kesin odur. Arif abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Selamünaleyküm. Kime baktınız ha gençler?
Abi seni arıyorduk biz. Burada ilginç ilginç bir olay varmış, onu bize anlat diye.
Nasıl yardımcı olabilirim ben?
Önde zaten başımıza gelmeyen kalmadı.
Ne geldi başınıza tabii işte.
Burada çok eskiden bir küçük çocuk ölmüş. Onu biz öğrendik.
Kendisi torunum olur.
Şurada önde birkaç insan insanlara sorduk, anlattılar. Size yönelttiler bizi. Arif abi biliyor falan dediler. Bize gösterebilir misin? Yani hikayeyi anlatabilir misin? Tam nasıl olmuş?
Tabii yavrum, size yardımcı olabilirim.
Tamam güzel abi.
Ne yapıyor oğlum? Oğlum bu ne? Oğlum